Şimdi sevgili hemşerilerim, bugün Kent Lokantası'nın burada açıldığını duyunca Vize'de yapmış olduğumuz güçlü bir yatırımın açılışından buraya da uğramayı, Vahap Başkanımızın bu açılışına eşlik etmeyi çok önemsedim. Niçin biliyor musunuz? Şimdi iki hizmeti yan yana anlatayım. Bir tanesi Vize'de İstanbul'un suyunu sağlayan iki barajımızın olduğu bölgenin havzasındaki kirli suyun ya da atık suyun ya da evlerimizdeki kanalizasyona akıttığımız suların o suya erişmemesi için daha temiz suyu İstanbul'a ulaştırabilmemiz için o çevrede başlattığımız altyapı yatırımları. 250 milyon liralık bir yatırımı Vize'de temel atma törenini yine bu bölgenin evladı değerli İSKİ Genel Müdürümüz Şafak Bey'in ekibiyle birlikte Vize Belediye Başkanımızla temelini attık. Hayırlı ve uğurlu olsun.